Merhabalar, ben Operatör Doktor Hidayet Çatal. Genel cerrahi uzmanıyım. Obezite ve metabolizma cerrahisiyle uğraşıyorum. Obezitede uyguladığımız ameliyatsız yöntemlerin başında mide botoksuyla mide balonu geliyor. Bu yöntemler endoskopi altında ameliyat etmeden midenin içine balonun yerleştirilmesi ve şişirilmesiyle uygulanıyor. İşlem yaklaşık 10-15 dakika sürüyor ve yarım saat sonra kişi uyandıktan ve kendini iyi hissettikten sonra yürüyerek ya da arabasına binerek gidebiliyor. Avantajı hastanede kalmaması. 6 ay sonra çıkarmak gerekiyor. Yine endoskopi yapılarak çıkarıyoruz. Bizim burada uyguladığımız midenin içine yerleştirdiğimiz balon, burada da gördüğünüz gibi şişirilen, havayla şişirilen 660 ya da 720 cc kadar içine şişirdikten sonra endoskopi gözetiminde aparatını çıkarıyoruz. Bu balon midenin içini kaplayacak şekilde kalıyor ve midenin %80'ine yakın bölümünü doldurduğu için kişi tokluk hissediyor. Buna bağlı olarak da kilo veriyor. Etki mekanizması bu. Uygulaması kolay, hastanede kalmayı gerektirmiyor. Teşekkür ederim.